Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Irmak Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle S M L hocamızın size bıraktığı ödev testlerini çözeceğiz arkadaşlar. İlk ödev testimiz permütasyon, kombinasyon, olasılıkla alakalı sanırım, hatta iki üç testi öyle. İlk başta onlarla başlayacağız. Hiç vakit kaybetmeden biz başlayalım şimdi. Birinci sorumuzda bize diyor ki A kentinden B kentine beş. Şöyle yazalım. A kentinden B kentine beş tane yolumuz varmış. B kentinden C kentine giderken de altı değişik yolla gidebilmektedir diyor. B kentine uğramak koşuluyla diyor. B kentine uğramak koşuluyla buradan buraya kaç farklı yolla gidebilir diye sormuş bize. Şimdi lütfen arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çarpma mı yoksa toplama yoluyla mı sayma yapacağınızı farkında olmanız gerekiyor. Ee, eğer ki B'ye uğramak şartıyla demek dediği, dediyse bize A'dan C'ye giderken demek ki ben B'ye gelip sonra C'ye geçmem gerekiyorsa ben buraya gelene kadar beş tane yolu kullandığımda bir sonrakinde altı yolu kullanacağım ama buradan B'ye geldiğim zaman daha yol bitmediği için işlemim hala devam ettiği için ben ne diyorum? Demek ki benim işlemim hala devam etmedi. O yüzden çarpma yoluyla sayma yapıyorum diyorum. Tamam mı? Aklınıza böyle kalsın. Eğer ki yaptığınız işlemlerde işleminiz sona, sona ermiyorsa, yaptığınız eylem sona ermiyorsa çarpma yoluyla sayma yapacaksınız. Fakat eyleminiz bittiyse yeni bir aktiviteye geçtiyseniz o zaman toplama yoluyla sayma yapıp on bir derdiniz. İkinci sorumuza baktığımız zaman bize demiş ki A kentinden B kentine beş, şöyle yapalım. A kentinden B kentine beş tane, B kentinden de C kentine altı tane değişik yolla gidilebilmektedir diyor. Ayrıca bir de A kentinden şöyle C kentine, A kentinden C kentine B'ye uğramadan da beş farklı yolla gidebiliyormuşuz. Bize sorduğu şey şu. A kentinden C kentine kaç farklı yolla gidebilir? Şimdi B'ye uğrama koşulunu sunarsa biraz önceki gibi altı çarpı beş otuzdan otuz farklı yolla A'dan C'ye B'ye uğrayarak gidebilir. Tamam mı? Burada B'ye uğradı ama derse ki yok ben B'ye uğramayacağım. A'dan direkt C'ye gideceğim. Bak bu farklı bir işlem. O zaman A'dan C'ye direkt gidebileceği de beş tane yol olduğu için bunu da üstüne ekledik. otuz beş tane farklı yoldan gidebilir dedik. Sonra üçüncü sorumuza baktık. Diyor ki üç kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden kaç farklı şekilde sonuçlanabilir? Şimdi siz bir sınava girdiğinizi düşünün. Ya başarılı olursunuz ya başarısız olursunuz. İki farklı durum var değil mi? O yüzden birinci kişi için iki, ikinci kişi için iki ve üçüncü kişi için iki farklı durum olduğu için çarptığımızda sekiz farklı şekilde sonuçlanabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, dördüncü soruda birden yüze kadar olan doğal sayılar bir listeye yazılıyor diyor. Bu listede toplam kaç tane dokuz rakamı vardır diye soruyor. Şimdi önce e, tek basamaklı olarak yazabileceğimiz sadece dokuz var arkadaşlar. O yüzden şuradan bir tane geldi. Bunu yazalım. Bu arada bunun cevap anahtarında sanırım hata vardı. Şimdi soruyu çözüp biz doğrusunu zaten buluruz. E, buraya baktım. Şöyle iki basamakları yazacağım ama hangilerini yazayım? Burada dokuz olanları yazayım, tamam mı? Yani birler basamağı dokuz olanları yazayım. Buraya tek bir sayı gelebilir. Şuraya yazarken de arkadaşlar işte mesela e, ne yazabilirsiniz buraya? on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz gibi sayıları yazabiliyorsunuz ya. doksan dokuz hariç olanları yazıyorum, tamam mı? Yani on dokuz, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk dokuz, en son seksen dokuza bitireceğim. O yüzden benim buraya yazabileceğim sekiz tane rakamım var. sekiz tane de buradan gelecek. Sonra devam ettim. Bir durum daha var. O da hangisi? Buranın dokuz oldukları değil mi? Şimdi normalde burayı yazmaya çalışsam burasının dokuz oldukları için dokuzu şöyle gösterelim. Ee, neyi yazabilirsin? doksan, doksan bir, doksan iki hepsini yazabilirsin. Yalnız şöyle bir şey var. doksandan doksan dokuza kadar yazdığını düşün. on tane kullanırsın ama doksan dokuzda iki tane dokuz kullandığın için burada toplam on bir tane sayı yazmış olacaksın. Kaç tane oldu? on bir tane burada, sekiz de buradan ekledik arkadaşlar. on dokuz, bir tane de buradan ekledik. yirmi tane. yirmi tane dokuz rakamı kullanılmaktadır diyeceğim. Bu şıkları da öyle birini düzeltelim. Şunu düzeltelim. yirmi olsun, tamam mı? Devam edelim. Dördüncü sorumuzda. Şimdi beşinci soruda düzgün sekizgenin köşelerini köşe kabul eden bize dikdörtgen istemiş arkadaşlar. Ben önce size bunu anlatmadan önce şuraya bir sekizgen çizeyim. Şimdi normalde ne yapıyorsunuz böyle soruları çözerken? Birbirlerine e, paralel olan işte dörtgen, o dikdörtgen olacağı için de dört tane farklı nokta seçiyorsunuz değil mi? Birbirlerine paralel olacak şekilde iki iki. Sonra onları birleştiriyorsunuz. Bu size neyi veriyor? Bir dörtgen veriyor. Ama bu soruyu dur çizemedim. Şöyle çizelim. Bir de şurayı birleştirelim. Hatta ben şuraya da bir tane daha sekizgen çizeceğim. Daha iyi görebilmeniz için. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam, şimdi bunlara bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Biz dikdörtgen elde edebilmek için şöyle birbirlerine paralel olan ikişer kenar seçeceğiz karşılıklı, değil mi? Şimdi mesela şunları birleştirsek olur mu? Bununla bunu, bunu zaten çok net görmüşsünüzdür. Ondan sonra şu ikisini birleştirsem bu da bir dikdörtgen. Onun haricinde bak neyi seçebilirim, neyi seçebilirim? Birbirlerine paralel olacak şekilde şöyle seçsek şununla bunu mükemmel çizdim. Ve ve bunun tam simetrik olanını seçelim arkadaşlar. O da hangisi oluyor? Şöyle, şöyle değil mi? Kaç tane oluşturdum ben burada? dört tane oluşturdum. Sonra bak dikkat edin. Bir de biraz daha genişten çizilmiş olabilir arkadaşlar. Hocam genişten demek isterken ne diyorsun? Mesela şununla, tamam mı? Şu ikisini birleştirelim. Şöyle yaptım. Böyle yaptım. Her kare bir dikdörtgendir, unutmayın. Bir tane daha çizeceğiz. Onda nasıl çizeceğiz? Bunun tam simetriği gibi çizeceğiz. Şöyle birleştirsem, şöyle birleştirsem, pek olmadı ama şöyle birleştirsem ve böyle birleştirsem. İki tane de buradan ne yaptık? Dikdörtgen çizdik. O zaman arkadaşlar bizim şurada bir, iki, üç, dört tane. Bununla yazamayız ama şunu hemen düzeltelim. Hı.
Burada dört tane. Sonra buraya geldim. iki tane de burada çizdik. Toplam altı tane ne çizebiliyormuşuz? Dikdörtgen çizebiliyormuşuz. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Tamam mı? Yani normalde hani işte bir size daire veriyor, işte ne bileyim bir doğru veriyor. Ondan sonra bunların üzerinden seçtiriyor. Eğer öyle yaparsa zaten ikişer nokta seçip yapıyorsunuz. Ama öyle verilmediği durumlarda böyle belirli e, şekiller verildiği zaman da çizip yapın arkadaşlar. Zaten bunu daha fazla olanını da sormaz size. Şimdi altıncı sorumuza baktık. E, diyor ki üç basamaklı bir üç basamaklı doğal sayılardan kaç tanesi beş ile kalansız bölünür diye sormuş bize. Peki. Bunu aslında şöyle de yapamaz mıyız? üç basamaklı doğal sayılardan bahsediyorsa bize eğer en küçük işte yüzle başlayacağız. yüz beş falan diye devam edeceğiz. Bunu zaten eminim buradan çözeceksinizdir. dokuz yüz doksan beş diyeceksiniz. O zaman işte son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir dediğimizde sekiz yüz doksan beşi beşe bölsek yüz yetmiş dokuz, bir daha ekledik yüz seksen tane ne çizebilirmişiz? beş ile kalansız bölünen doğal sayı yazabilirmişiz biz. Peki bunu Peki bunu neyle çözelim şimdi? Normal permütasyonla çözebileceğimiz gibi çözmeye çalışacağım, tamam mı? Nasıl yaparız onu da? bir, iki, üç dedim şöyle. Sonu ya sıfır olacak çünkü ya da beş olacak. Şu yok. beş olacak. Ondan sonra baktık buraya. Eğer buraya sıfır yazacaksam tek bir şey geldi. Ondan sonra bunun yüzler basamağına dokuz tane rakam yazabilirim. sıfırı kullanamıyorum ama e, onlar basamağına geldiğimde artık sıfırı da kullanabileceğim için on tane rakam yazabilirim. Burada doksan tane yazdım. Şurası beş ise baktım buraya bir tane koydum. Buraya aynı şekilde dokuz, buraya da aynı şekilde on tane rakam yazabilirim. dokuz çarpı ondan doksan oldu. Biz bunları toplarsak yüz seksen tane arkadaşlar. Biraz önce dediğimiz gibi beş ile bölen, kalansız bölünen üç basamak sayı yazabilirmişiz. yedinci sorumuza baktığımızda bilmem ne işte rakamları kullanılarak üç basamaklı değişik sayı yazılabilir diye sormuş bize. Şimdi üç basamaklı yazacaksa bir kere benim ne yapmam gerekiyor? sıfırı başa koymamam gerekiyor. O yüzden yüzler basamağında dört tane kullandım. Ondan sonra sıfır artık tekrar geri gelebilir. Çünkü benim üç basamaklı olmamı engellemeyecek. Buraya beş tane, buraya da beş tane sayı yazabilirim. Rakamları farklı falan dememiş arkadaşlar. Demiş olsaydı onu da çıkarmamız gerekecekti. Çarptık. Kaç yaptı burası? yüz yaptı. O da ne oldu? Adana oldu. sekizinci sorumuza baktık hemen. Bir torbada, bir torbada dört tane kırmızı, şöyle yapalım. dört tane kırmızı, beş tane de mavi topumuz varmış. Bizim bu torbadan rengine bakmadan toplar çekiliyor. Çekilen toplardan en az birinin kırmızı olmasını garantilemek için en az kaç tane top çekilmelidir diye sormuş bize. Şimdi bir kere eğer sen kesinlikle en az bir tanesini kırmızı çekeceksen torbanın içerisindeki mavileri bitirmen gerekiyor. beş tane maviyi seçtin. Artık senin bir sonraki seçeceğin top kesinlikle nedir? Ee, kırmızıdır. O yüzden cevabımızın ne olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. Yani Edirne.
Devam ettik diğer sorumuzla. Ne diyor? Bir torbada dokuz kırmızı, beş tane mavi, altı tane sarı topumuz vardır diyor. dokuz nereden çıktıysa dört kırmızı, beş mavi, altı tane de sarı topumuz var. Şöyle yazdık. E, rengine bakılmaksızın toplar çekiliyor diyor. Tamam. Bu sefer ama diğerinden farklı olarak diyor ki bak şuraya dikkat. Kırmızı topların tamamının çekilmiş olmasını garantilemek için en az kaç tane çekmelidir diye sormuş bize. Kırmızı topların tamamını çekmek istiyor. O yüzden önce torbadan şunları bitirecek, değil mi? altı artı beş diyecek, bunları bitirecek. Ve kırmızıların da tamamını çekmek istiyorsa dört tane daha çekmesi gerekiyor. Topladığında ne olur? on beş tane top eğer çekmiş olursa kırmızı topların tamamını kesinlikle çekmiş olacaktır arkadaşlar. onuncu sorumuza baktık. dört yüz elli ile yedi yüz arasında yalnız üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz rakamları kullanarak yazılabilen kaç tane tek sayı vardır diye sormuş bize. Bu soruyu isterseniz şey diye düşünün. Ben tüm hepsini yazayım, ondan sonra ikiye böleyim. Nasıl olsa yarısı tek yarısı çifttir diye düşünün. İstiyorsanız direkt teklerde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geldim. Ee, şimdi bir kere dört yüz elli ile yedi yüz arasında olacaksa ben şuraya üçü koyamam değil mi? Ben buraya dördü koyduğum durumu düşüneyim. Anlaştık mı? dört. dördü buraya yazdığım durumu düşüneyim. dört yüz elli dediği için neyi kullanamam? Şunu da kullanamam. Onlar basamağında şurada bir tek sayım var. Kullanabileceğim sayılarım kaç tane o zaman? bir, iki, üç, dört tane rakamı getirip buraya yazabilirim. Ondan sonra bana demiş ki, bana demiş ki şunları siliyorum. Tek olsun demiş. Eğer tek olmasını istiyorsam üçü, beşi ya da yediyi kullanabilirim. Yani benim buraya yazmak için üç tane rakamım var. üç, beş, yedi. Buradan on iki tane sayı yazabildim. Sonra buraya geldim. Bunun içine neyi kullanacağız şimdi? Şimdi dört yüz elliden büyük olsun diye ben ilk başta dört ile başlayanları seçtim ama zaten burada neyle yazarsanız yazın arkadaşlar olmaz. Şöyle yedi ile sekizi kullanamam. Çünkü neden kullanamam? O zaman yedi yüzü geçer. Heh. beş ile altıyı kullanabilirim. Yani benim buraya beş ile altıyı yazma durumumda iki tane sayı kullanmış oluyorum. Ondan sonra baktım buraya. Şurayı sildim. Kaç tane rakamım var benim? altı tane rakamım var. Buraya istediğim herhangi bir rakamı yazabilirim. Çünkü beş ya da altı ile başladığı için her türlü dört yüz elliden büyüktür. O yüzden altı dedim. Son olarak ne diyordu bize? Tek sayı diyordu. Tek sayı dediği için buraya yine üçü, beşi ve yediyi yazabilirim. Yani üç tane hakkım var. Buradan altı, iki, on iki, üç ile çarptım. otuz altı oldu. otuz altı artı on ikiden toplam kırk sekiz tane tek sayı yazabiliriz deriz arkadaşlar. on birinci sorumuza baktığımızda beş basamaklı kaç tane çift doğal sayı vardır diye sormuş bize. bir, iki, üç, dört, beş dedim şuraya. Çift olması için sıfırı, ikiyi, dördü, altıyı ya da sekizi kullanmam gerekiyor. Yani benim burası için beş tane seçim hakkım var. Ondan sonra buraya geldiğimde sıfırı sadece yazamam. Geri kalan dokuz tane rakamın hepsini buraya kullanırım. Buraya sıfırları da yazabileceğim için onar tane rakam kullanma hakkım var. O zaman ne oldu? kırk beş bin tane çift doğal sayı yazabileceğimizi söyleriz on birinci sorumuzda. on ikinci sorumuzda üç basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır? Değişik. Burada değişik derken arkadaşlar rakamlar farklı falan demek istememiş bize. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. üç basamaklı demiş.
Buraya dokuz tane rakam koyarım. Buraya on rakam, buraya da on rakamın hepsini kullanırım o zaman. Şöyle çarptığımda dokuz tane, dokuz yüz tane doğal sayı yazabileceğimi söyleyebilirim. on üçüncü soruya baktığımda üç basamaklı kaç farklı çift doğal sayı vardır demiş. Bir kere biraz önce dokuz yüzü bulduk ya. dokuz yüzü direkt ikiye bölüp dört yüz elli tanesi çift dersiniz ama yok illa yazalım diyorsanız da şöyle yazacağız arkadaşlar. Eee... Çift olmasını istiyorsa buraya sıfırı, ikiyi, dördü, altıyı ya da sekizi yazabilirim. Yani burası için kaç hakkım var? beş hakkım var. Sonra buraya geldiğim zaman ne? dokuz tane rakam kullanabilirim. Çünkü sıfırı koyarsam üç basamaklı olmaz. Burası için sıfırı da kullanabilirim. on rakamın onunu da yazabilirim. beş, dokuz, kırk beş, onla da çarptım. dört yüz elli tane olduğunu buradan da görebiliriz. Şimdi on dördüncü sorumuza baktığımızda A, B, C, B, A şeklinde yazılan sayılara yansıyan sayılar denir. Biz bu sayılara aynı zamanda ne sayılar diyorduk arkadaşlar? Belki karşınıza, belki de kesin çıkmıştır. Palindrom. Değil mi? Palindrom sayılar diyorduk. Ee, diyor ki bize beş basamaklı doğal sayıların kaç tanesi yansıyandır diye sormuş. Tamam, yansıyan sayıları yazmak istiyorsam bir kere buraya dokuz tane rakam kullanabilirim. sıfır hariç tüm rakamları kullanabilirim. Mantıklı olarak oraya ne yazıyorsam buraya da aynısını yazacağım için bunu düşünmüyorum. Ee, buraya geldim. Ne diyeceğim? Şey diyeceğim. Artık sıfırda kullanabileceğim için on rakam kullanırım diyeceğim. Buraya ne yazıyorsam bu da aynısı olduğu için buraya düşünmeyeceğim. Buraya da aynı şekilde on rakam yazabilirim. Kafanızı şunun karıştırmasını istemiyorum mesela. Ee, ne olsun? iki, bir, iki, bir, iki. E hocam bu iki bunlarla aynı olabilir. Sonuçta palindrom sayımı yani yansıyan sayı. Evet, yansıyan sayı. O yüzden buraya herhangi istediğim bir e, rakamı yazabilirim. O on tane rakamdan istediğimi yazabilirim. Çarparsam demek ki dokuz yüz tane ne yazabiliyormuşum? beş basamaklı yansıyan yani palindrom sayı yazabiliyormuşum. on beşinci sorumuza baktık. beş basamaklı yansıyan doğal sayılardan kaç tanesi çifttir diye soruyor bize. beş basamaklı. Şimdi şöyle dedim. Çift olmasını istiyorsam eğer ben buraya neyi yazabilirim? Bir kere sıfır yazabilirdim ama yazamam. Niye buraya ne yazarsam buraya da aynısını yazmam gerekecek ya, olmaz. O yüzden dedim ki ikiyi, dördü, altıyı ya da sekizi yazabilirim. Yani benim e, buraya yazmak için dört hakkım olduğu için, dört tane seçim hakkım olduğu için buraya da dördünü yazdım. Bu aynısı olduğu için buraya bir şey yazmıyorum. E, daha sonra çift olduğunu garantilediğim için artık buraya geldiğimde on tane rakamından istediğim onunu ve burada istediğim on tane rakamdan bir tanesini kullanabilirim. O zaman buradan toplam dört yüz tane ne yapabilirmişim? beş basamaklı yansıyan yani palindrom çift sayı yazabildiğimi söyleyebilirmişim. Daha sonra on altıncı sorumuza baktık arkadaşlar. Diyor ki sekiz erkek ve dokuz tane kız arasından bir erkek veya bir kız öğrenci kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi sekiz tane kızın içerisinden bir tanesini seçeceksiniz. sekiz hakkınız var. Sonra dokuz tane kız içerisinden bir tanesini seçeceksiniz. sekiz erkekten pardon bir erkek seçtiniz sekiz. dokuz kızdan bir kız seçtiniz.
dokuz hakkınız var. Toplarsanız on yedi tane farklı şekilde seçilebilir. Hocam biz bunları niye çarpmıyoruz diyebilirsiniz. Seçme işlemi yaparken sekiz, sekiz tane erkek öğrenciden bir tanesini seçtiğinizde erkek öğrenci seçme işlemi bittiği için artık yeni bir işleme başlayacaksınız. O yüzden araya ne koyuyoruz arkadaşlar? Artı koyuyoruz, tamam mı? Onun haricinde başka bir şey yok. Bundan sonraki testimiz arkadaşlar ikinci test. Onun da videosunu hemen çekip yayınlayacağım zaten diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.